Silivri'deyiz. Silivri cezaevinin önünde Zafer Partililerin düzenlediği ama bütün demokrasi güçlerinin desteklediği adalet ve demokrasi nöbetinin olduğu yerdeyiz.
Silivri Cezaevi bundan 15 yıl önce kumpas davaları olarak adlandırdığımız Ergenekon, Balyoz, askeri casusluk, Oda TV gibi davalarda birçok insanımızın, birçok aydınımızın zindanlarda çürütüldüğü bir yer idi. Şimdi yine aynısı söz konusu. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ bize düşman ceza hukuku uygulanıyor diyor.
Cumhurbaşkanı'na hakaretten getirildiğini söylüyor ama uzun süre ifadesi alınmadan acele acele yeni tarihli Kayseri'den dosya getirip suç isnat edildiğini söylüyor.
Acı hatıralar canlanıyor gözümde. Yani Ergenekon Balyoz dönemlerinin durumları canlanıyor gözümde. O zaman da hep şu söyleniyordu. İşte yargı böyle karar vermiş. Yargı kararı var. Gördük.
Delillerin karartılmayacağı bir pozisyonda hiç kimsenin tutuklu olmaması lazım.
İkinci ihanet süreci konuşulurken ülkemizde Türk milletinin bekası için çalışmış bir adam, Sayın Genel Başkanımız burada tutuklu bulunuyor.
Ümit Hoca gayet moralli. Ne olup bittiğinin farkında ve kendisine düşman hukukunun uygulandığının altını çizdi. Soruşturma başlıyor. Yeterli mesela gelmiyor. Bir şey daha ekleniyor ona. Soruşturma yolda düzülüyor.
Burada toplanan gençler umutsuz değil. Türk gençliğinin, Türk milletinin ümidi var. Ümidimizin arkasındayız, davamızın arkasındayız. Teğmenlerimizi Atatürk'ün askerleri olduğu için ihraç eden insanlar bugün burada milliyetçilikten geçinerek bizleri aşağılamaya çalışıyor.
Bir aradayız, dayanışma için bir aradayız, demokrasi için bir aradayız, adalet için bir aradayız.
Sen bütün siyasi parti genel başkanlarını senin aleyhine konuştu diye böyle tutuklatacaksan Türkiye'de demokrasi falan olmaz, seçim olmaz bundan sonra.
Bu büyük haksızlığa karşı Silivri'yi kapatacağız diyoruz. Mücadelemiz insanlarımızın, aydınlarımızın bu zindanda çürütülmesini önlemektir, durdurmaktır.